Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız efendim? İnşallah iyisinizdir, sağlığınıza duacıyım. Evet, hemen başlamak istiyorum ama ufak bildirimde tabii ki bulunmak istiyorum. Abone olmayanlar için sağ alt köşede abone ol butonuna tıklıyoruz. Neden mi? Çünkü burcunuzu her gün falına bakacağım. Onun için de abone olmanız yeterli. Bunun için de eğer ki bildirim zili butonuna basarsanız video yayınlanır yayınlanmaz YouTube size haber verecektir. Peki sizden istirhamım ne olacak sevgili arkadaşlar? Emeğim için ve videolarımın devamı için sizden istediğim sadece like'larınızı esirgemezseniz, bir de ufacık bir yorum yazabilirsiniz veya da bir çiçek böcek gönderirseniz çok sevinirim. Özel fal için de videoların alt kısmında WhatsApp numaram var, oradan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Evet, neyse haliniz çıksın faliniz diyelim ve başlayalım mı? Birazcık böyle zaman alacak tuttuğunuz niyetiniz. Şöyle evirelim çevirelim bakalım neler var neler yok. Sevgili arkadaşlar, böyle eski günler, eski günler çok fazla özlemişsin eski günlerde yaşadığın şeyleri aslında. Bırak. Yani aslında hani yaşadığın şeyleri anılarda kalsın. Tamam, anıları yad etmek falan güzel ama birazcık böyle sıkıntı olarak yapmışsın. Çok fazla özlediğin bir zaman dilimine girmişsin. İleriye bakmak gerekiyor, silkelenmen gerekiyor. Biraz ileri bak. Bu durumun anın tadını yaşayamamana neden oluyor çünkü. Yani yeni anılar biriktirmen gerekiyor. Çünkü eski eskide kaldı artık. Yani eski zamanlarda yaşadıklarını elde ettiğin tecrübeler yani şu anda daha yaşanılır kılabilirsin. Yani eskiden ne yapıyorsan yine yapabilirsin. Hatta yeni yeni şeyler ekleyebilirsin. Yolun bu konuda müthiş derecede açık. Eski arkadaşlarını ve ilişkilerini çok özlemiş olabilirsin. Yani böyle yanıyorsun. Bu durum genel olarak insanların zayıf anlarında başına gelir ya. Şu sıralar çok zayıf hissediyorsun kendini. Yani böyle çaresiz gibi iç dünyanı birazcık kapanmışsın. Eğer şu anki hayatın karmaşıksa bir kaçış yolu aramalısın. Biraz karmaşık gözüküyor çünkü en kolay kaçış geçmişe kaçıştır. Yani oraya kaçmaya çalışıyorsun. Fakat geçmişe kaçmak geleceğin sorunlu olmasına da neden olabilir. Yani bu seninle ile ilgili böyle bir çekişmeler yaşıyorsun partnerinle veyahut da eşin olabilir, partnerin diyorum ama eşin de olabilir. Çok üzgün bir adam var burada. Yani böyle gözünden yaş bile geliyor. Böyle hayli geçkin.
Yaşı. Bu yani böyle bazen zikretmek istemiyorum kişiyi. Çünkü zayıf uzun boylu birisi bu konuda kızgın. Yani böyle bu kişi hasta da olabilir. Yani böyle baya baya neyse bunu geçelim diye. Çünkü bazı şeyleri böyle hayırlısı olsun diyorum. Parasal konularına dikkat de etmeni istiyorum. Yani fırsatlar geçiyor parasal konularda eline geçecek ama şu anki hali hazırda bulunduğun maddi konularda fazla şeye giriyorsun, ayrıntıya giriyorsun. Yani böyle olur olmadık şeyler de harcamalara da gark etmişsin yani gidiyorsun. Moralsiz görüntünden direkt kurtulman lazım. Böyle suratın asık. Ama yaşadığın durumlardan dolayı da hak vermiyor da değilim. Ama bundan kurtulman lazım. Hem çevrene hem de böyle kendine zulmetmeyi bırakmalısın. Bu birazcık maddi konularla ilgili de olabilir. Şimdi burada bir şey gördüm ama buna ne diyeyim? Balık diyeyim. Evet. Bir göz var ama bu göz şey değil, kötü kem göz değil. Yani güzel bakan bir göz. Ve o göz üstünde yani öyle ki balıkla birlikte göründüğü zaman da çok faydası olacak sana. Böyle bir kadın gözü. Bir kadından çok büyük bir güzellik göreceksin. Ama maddi olabilir, ama manevi olabilir. Baya baya yani çok güzel bakıyor. Yani hayatında şunu da diyebilirim, bir dönüm noktasına ulaşabilirsin bile diyebilirim. Yani bu kafandaki kara bulutları atabilirsin. Ve şöyle bir şey var, böyle ay yıldız var. Yani bunu bayrak olarak nitelendiriyorum. Bayrağımızla yani vatanla ilgili bir durumun var. Bu durumla ile ilgili birazcık sıkıntı gibi, yani hoş sıkıntılar diyeyim. Veyahut da bir evrak olabilir. Ama gün yüzüne çıkacak. Bununla ilgili de fazlasıyla karşılığını alacaksın. Yani bu sıkıntı dediğim engeller ortadan kalkacak senin için. Yani ufak bir çizgi kalmış. Yani ince bir çizgi var. Bu çizgide nedir biliyor musun? Bu harcamalarına dikkat dedim ya. Eğer ki dikkat etmezsen, birazcık böyle kendini tutmazsan büyük bir soruna yol açacak senin için. Yani bu ucunu kaçırmaman gereken durum diyeyim. Ucunu kaçırma sen de. Çünkü maddi konuda bayağı bir sıkıntı yaşayacaksın.
Ama uyarıyor seni. Şimdiden ben de söyleyeyim dedim. Böyle birisini, böyle biri seni düşünüyor ama bu düşünürken de karşıdaki kişi düşünmüyor zannetme. Yalnız kalmaya ihtiyacı var bu kişinin. Yani bunu da çok fazla şey yapma. Problem etme. Biraz o karşıdaki kişiyi şey yap, tolere göster. Biraz yalnız kalmasına müsaade et. Çünkü güzel düşüncelerle sana geri dönecek. Vallahi tertemiz. Ay doğuyor. Gene bak yalnız bir şey var. Tabak şeye çok gitti. Bir kötülük yapmaya birisi sana kalkacak. Ama maalesef kendini sokacak diyebilirim. Aynen böyle o kötülüğü aynen gerisin geriye, yani kendini sokacak. Yani yılan çıkmış, dönüyor dolaşıyor, kendini sokuyor gözüküyor. Yine de sen dikkatli ol. O kötülüğü başaramayacak ama senin haberin olmayacak mı? Olacak tabii ki. Evet sevgili arkadaşım, yarın bitmedi. Yani böyle kısa deme. Yani nereden baksan 8 dakika falan sürüyor. Yarın yine günlük falında görüşmek üzere demeden önce sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklarsan ve günlük fallarından da herkes için söylüyorum, haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zili butonlarınızda tümünü işaretleyebilirsiniz, açabilirsiniz. Video yayınlanır yayınlanmaz size haber verecektir. Sizden küçük bir ricam tabii ki emeğim için, emeğe saygı için ve videolarımın her gün burcunuzu dinlemek istiyorsanız videolarımın, yani bir ses bir el, şimdiden teşekkür ederim. Bir like'ınızı atarsanız, küçük bir yorum yapabilirsiniz veyahut da bir çiçek bir böcek gönderebilirsiniz yorum kısmına. Şimdiden ellerinize sağlık, çok teşekkür ediyorum. Yarın buluşmak üzere, görüşmek üzere yeni falımızla. Hoşça kalın.